Evet, bugün de gezip duruyoruz ailesi Bodrum'dan sesleniyor. Ve kabak çiçeği dolması toplamaya gidiyoruz. Burada sevgili büyük annemiz var. Büyük annemiz Bodrum'da yaşıyor. Ali dayının bahçesine gidiyoruz.
Herkese merhaba. Çok güzel bir açılış yaptı oğlumuz Çınar. Evet, Bodrum'dayız. Bugün Bodrum'un yöresel yemeklerinden olan kabak çiçeği dolmasını anneannem bizim için yapacak. Şimdi onun için e, Ali dayımızın bahçesine gidiyoruz. Kabak çiçeği toplayacağız oradan. Sonra onu alıp eve getireceğiz ve anneannem bizim için o güzel elleriyle onu hazırlayacak ve size göstereceğiz. Harika bir lezzet. Daha önce denememiş olanlarınız varsa için, içinizde e, çok şey kaybediyorsunuz çünkü <laughs> gerçekten mükemmel bir tadı var kabak çiçeği e, dolmasının. Evet, şimdi yoldayız bakalım. Ali dayının bahçesine doğru gidiyoruz.
Evet. Ve bu arada videomuza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz.
Anneanneciğim,
Efendim,
gidiyoruz Ali dayının bahçesine. Kabak çiçeklerini toplayacağız değil mi? Bu kabak çiçeğini sabah erken toplamak gerekiyor değil mi anneanneciğim?
yumulmadan, güneş doğmadan toplarsın.
Evet.
Yumulmadan öyle doldurursun.
Evet. Evet, sabah erken saatlerde gidip topluyorsunuz ve daha kapanmadan içi.
Evet. Kapanmadan.
Ondan sonraki aşamalarını bize anlatırsın birazdan. Evet Çınar'cığım. Unuttun mu söyleyeceğin şeyi?
Evet.
Unuttum.
Burayı keseriz.
Burayı kesiyoruz. Harika bir bahçeye götürüyoruz şimdi size. Evet, anneannemin anlattığına göre buraları hep babasının yerleriymiş.
Bak orada ev var. Eskiden bu en kıymetli yerler buralarıydı. Şimdi bizim orası oldu.
Evet. Aynen öyle.
Tamam. Geldik Ali dayının bahçesine.
Ali dayının bahçesine geldiğimizde bizi şöyle minik tatlı şeyler karşıladı.
Neyse.
Gördüğünüz gibi.
Geldik Ali dayımızın bahçesine. Daha önce de gelmiştik buraya. Burada mandalin toplamıştık böyle kıştı geldiğimizde. Şimdi de böyle geldik kabak çiçeği, biber falan toplayalım diye. Çok güzel bir bahçe burası.
Şimdi sizi onlarla tanıştırmaya gidiyorum. Hadi gelin. Burada Ali dayımız,
Ha gel canım benim, gel bak ha. Dayı senin bu dede bak. Dedem bu benim de dedem de. Ya anneannemin de anneannemin kardeşi bu de. Bakayım şöyle abi. Ne dedi?
büyük annemin kadınesi.
Ha. Ya kuzeni de. Kuzeni.
Ha, büyük annemin kuzeni.
Ha benim de var böyle. Senin gibi ya. Ablam ailemin en büyüğü.
Şimdi ama ablam hepimizden iyi maşallah. Şimdi ben Mahmut dayınla aynı yaştayız. Ablam tabii yok.
Yaşlı sayılmazlar. En yaşlılar var.
Yaşlı sayılmaz diyorlar. Ablama soruyoruz. Abla kaç yaşındasın?
Ben yetmiş, seksen üç yaşındayım.
yetmiş bir, yok oraya yetmişi geçti mi?
seksen üç.
Vallahi.
Tabii.
Daha da indi ya şey yapar ya ablacığım.
Tabii. seksen üçe gireceğim yani.
Ulan ya biz seksen üçe giriyoruz.
seksen iki.
Sen nasıl oluyorsun?
Ha?
Sen, biz seksen üçe girdik biz.
Sen, sen kendi yaşını büyütüyorsun. Hadi oradan. Mahmut'la siz büyütüyorsunuz yaşınızı.
Ama bak ne güzel.
Ben kırk doğumluyum.
Helal.
Hesapla.
Evet.
Hesapla.
Ya seni orada senin abla kapıya takılmış bu. Ben doğmasaymışım sen benim yerime sen vardın değil mi?
E, iki yaş var aramızda. Çok değil ki.
Ya iki yaş var da misal yani.
E, ikimiz de yaşlıyız.
Şimdi ben yokmuşuz şimdi ben yokmuşum.
Boş ver şimdi. Yaşını boş ver.
Ablam annem bunu evlatlık gibi almışlar.
Ha.
Büyütmüş, şey yapmışlar. Biraz bunlar kalabalık ya. O ablam da yerine bulmuş. Nenem rahmetli, Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Anneannemiz ikimizin de. Öyle bir kadın şuralarda çıkmazdı.
Gelmez. Annem ona benziyordu ama.
Çıkmaz. Ya bezerdi. Anamın, annemin çeyesi düşüktü biraz.
Annem ona benziyordu. Annen değildi, annem benzerdi.
Annemin çeyesi düşüktü. Annem benzer.
Annen, annen çok dangalaktı.
E, ya, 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 hiç çekinmez.
Dangalak söyleyiverirdi anne.
Ya Cumhurbaşkanı gelsin söyleyeceği lafı hiç çekinmez.
Buraya en son kışın gelmiştik Ali Dayı'nın bahçesine. Geldiğimizde burada mandalin toplamıştık. Mis gibi mandalinler, portakallar vardı. Şimdi de geldik bakalım kabak çiçeği toplayacağız ve e, bahçede başka şeyler de var tabii. Biber, domates. Şimdi size onları göstereceğim. Hadi gelin, organik köy kahvaltısı hazırlamak için burada her şey mevcut. Hatta köy yemeği diyebiliriz. Şöyle gelirseniz benimle size biberleri göstereceğim. Ya böyle bahçeden toplayıp bir şeyler yapmak, yemek o kadar güzel ki. Çünkü İstanbul'da,
Hatta bunlar gördüğünüz gibi birbirine dolanmış.
evet, çünkü İstanbul'da böyle e, organik güzel böyle bahçeler bulmamız imkansız. Ama Bodrum'da buraya her geldiğimizde mutlaka Ali Dayı'nın bahçesine uğruyoruz. Çünkü burası bizim için bir cennet. Şöyle dolaşalım biraz sizinle. Bakın dolmalık biberler.
Ya Allah
Ama annem öyle değildi.
değil yavrum ama annen çok teyzem sessiz.
Annem öyle değildi. Sessizdi annem.
Böyle o kadar rahat, şeydi, kibar şeyler. Annem tam cadaloz. Öf, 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 öf. Rahmetli babam da işgüzüsü mü gelmiş, nasıl gelmiş biraz.
İş güvesi geldi.
Ablam çocuk olmayınca yerleşmiş. Oh çocuk yok ablam.
Hmm.
Yerleşmiş değil, sen geldin de beni aldı annem.
Ya biraz da ya. Ya o işte cennet.
Senin çocuğun oluyor dedi, ver benim çocuğumu dedi, aldı al.
Eyvah bak bir kere yapıyor.
Ha, ben bunu bezlerini bile yıkadım.
Neyse. Ya bu büyüttü bizi tabii ya.
Ya, tabii.
Ablam büyüttü.
Ama abla şükrederim halimize.
Evet.
Şükür şükür.
Ben sana söyleyeyim.
Bin kere şükür, bir kere değil.
Hem de milyonlarca bir kere şükür.
Tabii.
Ee, bizler e, bu yaşa kadar geldik. Dedim biz seksen üçe girdik.
Hamdolsun.
Ablam bizden daha büyük şeydi. E, şartlar nereden nereye? Ona göre şimdi hayatın akışlarına bak.
Evet.
Ne yapacak? Aynı ablam öyle düşündü gibi. Allah hayatın akışında bana de çocuk vermedi bana Allah.
Evet.
Benim de çocuğum olmadı. Bir şey yapmadı.
Evet.
Onu diyorum hep. Ya bak nereden nereye gidiyoruz? Şey yapamadı. Kardeşimin biz iki kardeş. Kardeşimin iki, üç taneydi. Biri kazada öldü. Trafik kazasında.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ama bak onu ben almıştım, ben büyüttüm. Öyle hayat nereden nereye?
Evet.
Bilemiyorsun, şükredin. Hep de ben size bir abi dayı tavsiyesi olsun.
Fındık yok.
İnsanları hiç yadırgama.
Şunlara bir şey söyler misin? Oğlum sürekli
Ne olursanız olun. İsterseniz Cumhurbaşkanı olun. Cumhurbaşkanı zaten yadırgama.
çoban köpek.
Yadırgama hakkına da sahip değil çünkü herkesin bu başında.
Yok yok.
Doğru.
Evet, evet.
Yani
Kabak çiçekleri burada sabah gelip toplamak gerekiyor böyle açılmadan. Şimdi bunun yemeğini yapacağız akşam. Büyük anne bizim için yapacak değil mi Çınar? Konuşabilirsin Çınar. Sabah erken saatlerde geliyorsunuz, daha açılmamış olacak. Açılmamış haliyle bunları topluyorsunuz bu şekilde bahçeden. Şimdi biz topladık biraz, size toplanmışını gösterelim. Ama kabak çiçekleri burada yani. Evet, kabak çiçeklerimiz toplandı. Şöyle bakabilirsiniz. Böyle açılmamış olması lazım sarmak için.
Bir de dolmamız var.
Dolmalık biberlerimiz de var içinde.
Esas kabak çiçeğini bir daha göstersene.
Gösterelim. Bu şekilde.
Şöyle bir şey bu.
Bunun açılmış olmaması lazımmış yapmak için.
Topladım geçen gün.
Böyle kapalı olması lazım. Bunun için de sabah erken saatlerde toplanması gerekiyormuş.
burada şükredip şey yap.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Teşekkür ederim.
Afiyet çocuğum.
Bunları hep ablamın bizlere yani bu kadar büyüttü, etti.
Teşekkür ederim.
Şartlar nereden nereye?
Evet.
Sizler de bak yarın bak
Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun.
Halledim diyor oluyoruz.
kızın senin de torunların olacak. O aynı şeyi sen de bu hayatı süreceksin.
Bu şuna bırak. Çiçek.
Evet, doğru.
Sağ ol yavrum.
Yani
Biraz dolma topladık.
Tamam.
mesela bak
Hadi.
Bir tane kabak var.
Ha.
Onu yapıyor mu?
bu kabak abla bak balga bağlamış küçük koparıverdim sana.
Yapayım mı? Var mı? Koparayım da kavurayım.
Kopardım.
Ha.
Ee, ister kavurma isterse bak sen bilmen lazım. Kabak böreği yaparlar biliyorsun rendelerde.
Aa, çok Mujver.
Ha.
Mujver yaparsa.
Tamam,
Ha,
İster mücver
mücver yapalım.
ha.
yap, ister şey.
Bunu börek olmasa mujver yapar.
Ha.
Oldu, sağ ol.
Yok şimdi seni
Sağ ol.
Hoş.
Şimdi yemleri bulmamız lazım şu an.
Evet, bir bölümde üç macera. Yem bulma macerası.
Evet, hadi bakalım.
Benim tahminim burada yemler olabilir.
Sor yemler nerede de?
Evet, birazdan da bu çakallara vereceğiz. Gelin lan. Bok bok. Yem atınca nasıl hemen toplandı. Bak civcivlere.
Şimdi öteki tarafa da koşarak gidip öteki tarafa atsana. Koşarak at, tamam mı? At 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 oraya at at yesinler.
Evet, sürümüz var. Tavuk sürümüz var. Gel bili bili. Burada yem var. Yemler benden olsun.
Üç at. Bir, iki, üç diyeceğiz, atacağız, tamam mı?
Evet, bakın.
Bir, bir, iki.
Üç.
Bak bunlar avokado ağacı. Böyle bir şey var bu. Ne atıyor biliyor musun? Dibine yarısını atıyor dibine.
Alırım baba ben.
Ne kadar var? Bak.
Evet, bir sürü avokado var.
Göster.
Ben bu avokadoyu yerden buldum. Daha olmadığı için kopartmayayım dedim. Yerden buldum. Gördüğünüz gibi.
Şu, o da arkındaki de bunların ikisi de bunlar üç dört tanedir.
Bunlar mı?
Ben bunu Alanya'dan getirdim otuz sene evvel.
Öyle mi? Tuttu yani burada.
otuz sene evvel Alanya'dan getirdim. Antalya'da. Mahsus gittim aldım geldim. Diktim. Yapıyor bayağı da güzel. Bunu geçen sene biraz don hırpaladı. Yapmadı bu sene az. Ama onun tepesinde var. Bak onda bayağı var başında. Güzel çok da gidiyor. Biz dibinden alıp yiyoruz. Gelen ahbaplarımıza veriyoruz.
Aşkım oturabiliyoruz biz burada be.
Ay sığamadık. Biraz şişko muyuz?
Yok ya, oldu oldu. Yalnız var ya, ben burada çok güzel uyurum ha.
Ya o kadar güzel ki böyle minik minik rüzgar esiyor.
Ee,
Ya böyle efsane, çok güzel bir yer. Telefonum çalıyor.
kimin?
Benim.
Oh be, dünya varmış be. Beni rahatsız etmeyin.
Ederim.
Beni buradan eylemeyin.
Yazın da ayrı bir keyifli güzelmiş bu bahçe. Böyle tavuklar, horozlar, etrafta böyle her şey organik. Çok güzel. Yani İstanbul'dan sonra buraya gelip e, bu buranın bu havasını solumak gerçekten harika. Arayıp da bulamadığımız bir şey.
Sana ne vereceğim?
Ben bir şey göstermek istiyorum. Kurşun eriği diye bir erik var. O mandalina onlar ya.
Mandalina mi?
Evet, daha olmamış onlar. Ya mandalina ya portakal. Şimdi kurşun eriği diye bir erik var. Hayatımda ilk defa yedim. Bu kadar lezzetli bir şey olamaz. Gel bakalım. Göstereceğim şimdi sana. Minicik. Minicik bir erik. Ama o kadar güzel ve lezzetli ki. Bak. Yoldan geçenler falan toplamış. Şöyle bir şey, bakar mısın? Minicik ama böyle bir lezzet olamaz. Bak böyle şeye benziyor. Yaban mersinine benziyor ama değil, erik. Kurşun eriği deniliyormuş buna. Küçücük bir çekirdeği var. Topluyorum daha. Çok güzel.
Ben burayı çok sevdim.
Tamam. Yine geleceksin tamam mı? Yine geleceksin ha.
Tamam.
Bak.
Tamam.
Nereye gidiyorum diyeceksin. Bodrum'da Ali dedenin oraya.
Ha, tamam hadi.
Tamam mı?
Hadi.
Ha?
Tamam.
Ha? Ali dediğini unutma sen yalnız.
Tamam.
Tamam. Ha.
Ayıklıyoruz.
Evet, anneanne başladı.
Başladım.
Çınar yardımcı da başladı.
Kabak çiçek, kabak çiçeklerini e, iki nesil şu an ayıklıyorlar.
Ayıklıyoruz.
Büyük anne torun, harika bir an.
Da, da, bir, da biz bir, bir andan gideceğiz de o yüzden ben geçici yardım.
Evet. Ha.
Yani torun bir an önce denize kaçmak istiyor. O yüzden e, bilmiyorum ne kadar çekebileceğiz. Torun
Nerelerini temizliyoruz onun?
bir göstersin anneannem.
Bakın
Bak şimdi
Aşkım nasıl?
ben, ben hemen size göstereyim.
kimler alıyor?
Şuraya alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra şu etrafındaki yeşil şeyleri topluyoruz.
Şöyle.
Hı, evet.
Bunları yoluyoruz. Bunları. Bunu da koparıyoruz.
Şuraya.
Ucu böyle evet oluyor.
Ha, temizleniyor.
Ama birazcık yere düştü.
Düşün zararı.
Anneanne bize kabak çiçeği dolmasının tarifini de anlatabilir misin? Nasıl yapılıyor?
Tabii anlatırım.
Biraz yüksek sesle anlat bize.
Ha, şimdi <clears throat> bunları ayıkladıktan sonra suya koyacağım, su koyacağım bunun içine.
Birazcık açılacak dediğim
Evet.
Biraz açılacak suda.
gibi.
Ha, şu an kapalı, şu şekilde açılacak.
Şu, şu anda kapandı. Geç kaldığımız için.
Hı hı. Geç kaldık, evet.
Erken olsaydı açık olurdu.
Sabah toplandığında açık mı oluyor? O yüzden mi sabah toplanılıyor?
Evet, açık olur.
Ben yanlış söylemişim. Kapalı olması değil, açık olması gerekiyor.
Ha, sabahleyin açık olur.
Evet.
Güneş görmeden açıktır.
Hı hı. Hı hı.
Güneş gördü mü kapanır.
Ben de çok düşürdüm ama.
Hı hı.
Ama alı olduğu için bir şey olmaz.
Evet, suyun içinde bekleyecek. Sonra
Sonra çıkaracağım. İçini hazırlayacağım.
Ee,
İç harcını nasıl hazırlıyoruz?
pirinci yıkıyorum.
Evet.
Ee, yeşillik, maydanoz, dereotu, nane, her şeyi içine doğruyorum.
Domates.
Domates, baharatını da koyuyorum.
Hı hı.
Karabiber, kimyon, tuz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra açıldıktan sonra içine dolduruyorum bunları. Ee, birer tatlı kaşığı iç koyuyorum.
Evet.
Böyle açılıyor.
Hı hı.
Açıldıktan sonra
Bir tatlı kaşığı mı koyuluyor içine?
ha, bir çay kaşığı koyuyorum içine.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bitirdik.
Hı hı.
Ondan sonra yumuyorum bunu böyle.
Dur Çınar. Hı hı.
Yumduktan sonra böyle bastırıyor.
Hı hı.
Kapanıyor. Şöyle.
Hı hı.
İçinde şişesi. Ondan sonra tencereye yerleştiriyorum.
Evet. E, sonra üzerine su mu koyuyorsun?
Ha?
Üzerine su mu koy?
Üzerine acık zeytinyağı gezdiriyorum.
Sıcak su mu koyuyorsun? Evet.
Zeytinyağının üzerine de acık su koyuyorum.
Hı hı.
Çok koymuyorum suyunu.
Hı hı.
Şimdi su sırasındayız, değil mi?
Aferin, aferin çocuk benim. Aferin.
Anneanneciğim bu aynı e, iç kısmı, bunun iç malzemesi yaprak sarmasını hazırladığımız gibi değil mi? İçi aynı.
Ha, aynı, aynı. Aynı. Aynı.
Aynısı yaprak sarman yani. Merak edenler varsa yaprak sarma bilmeyenlere de altına tarifini yapacağız.
Aynı.
Evet, kabak çiçeğimiz çok güzel oldu. Şimdi tadıyorum sizin için.
Eridi ama.
Olsun.
Buyu vermişim ben.
Anne sus.
Olsun olsun fark etmez.
Çok tatlı. Şöyle. Sizin için tadıyorum.
Bunun
Efsane.
mevsa şeysi güzel de.
Çok güzel.
Anneanne eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık anneanneciğim.
Afiyet olsun yavrum. Kusura bakmayın dağıldı.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel olmuş.
Teyze senin de eline sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Muhteşem.
Tarifini öğrendiniz. Videomuzu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederiz.